Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Berat. Şimdi beş kişi var. Ha, şuna. İnşallah sevdiğim şeydir. Neredeyim lan ben? Bir dakika. Ha. Arkadaşlar bazen bir sorun olabiliyor. Böyle başka yerlere verebiliyor bizi. Stop man, Okman, Otra no. Sahuna va. Evet arkadaşlar başladık. Koş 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 koş. Al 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 al. Aç. Al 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 al. Baltayı al. Lan. Koş. Koş koş. Abi vip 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 kaç kaç kaç. Setimi giyimi saldıracağım arkadaşlar. Bu bu. Şu. Şöyle arkadaşlar alayım. Direkt ben arkadaşlar saldırıyorum. Adamlar yok. Adam V I P öldürmüş oley. Arkadaşlar adam V I P öldürmüş. Bir de itemlerini almamış. Alayım şu baltayı. Heh, arkadaşlar. Şimdi ben de V I P oldum. Direktmen arkadaşlar. Arkadaşlar adam adamlar bir, iki, üç, dört, beş. beş kişi kalmış arkadaşlar. Şimdi beş kişiyi ben gidip öldürsem kazanırım ki belki. Belki ölebilirim de. Gitmeşe Gitmeşe altı, altı dakika kaldı. Açest. Ah ah. Oh, istediğim şey çıktı sonunda. Al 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 al.
Son. Son botum kaldı. Şuradan bot çıkarsa çok güzel. Arkadaşlar. Hadi. Hadi be. Dur, gereksizleri açacağım. Çok gereksiz var. Pusula. Evet, bunlar. Heh, böyle. Düzenledim. Sonra deathmatch'e gideceğiz arkadaşlar. beş saniye kaldı galiba. Evet, beş saniye kalmış arkadaşlar. Hadi be, bir tane bot ya. Bir tane bot bulsam çok güzel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu video için beş like gelirse, yani beş like'ın üzerinde gelirse bu videonun böyle sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç falan işte öyle gideceğim arkadaşlar. beş like'ın üzerinde gelirse. A chest. Koş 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 koş. Chest. Adet beş yüz on dört saniye. Hadi be, bot çıksın ya ayrı. Ya. Ya. Hadi bir kere de çıksın arkadaşlar. Arkadaşlar Bed Wars'ta çekerim. Build Battle'da çekerim. Skywars'ta çekerim. Yani o her şeyi çekerim arkadaşlar. Şimdi böyle aramla aramam lazım, yoksa olmaz. Hadi be. Çubuk, ha, çubuk bize lazım. Evet. Arkadaşlar çubuk bize lazım. Aa, vip vip gel gel gel. Onu satayım. Harbiden V I P'miş. Vallahi arkadaşlar harbiden V I P. Kaç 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 kaç. Adam geliyor. Oh, öldürdüm. Yes, hadi hadi. Yemek ye.
Evet arkadaşlar, kazandım. Bu sefer Bedwars oynayayım arkadaşlar. Neyse. Bir elde atacağım arkadaşlar. Bu elde kazanırsam çok güzel olur. Tamam Bedwars. Tamam Skywars. İşte Skywars diyorum ya. Tamamlı şey arkadaşlar. Neydi? Neydi bir dakika. Heh. Tamamlı Hunger Games. Buldum buldum, geri geri gel. Çabuk çabuk. Biz neyiz? Ah tamam maviyiz. Maviyiz arkadaşlar biz. Blue yani. Arkadaşlar blue'yuz biz. Hadi otuz saniye kaldı başta. Green. Blue, red, green. Bu sefer teamli oynuyorum arkadaşlar. A dört, üç, iki, bir. Babam. Koş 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 koş. Aç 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 aç. Aç aç. Al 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 arkadaşlar. Ses ses ses. Oh. Ses. Aldım arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Dal dal dal. Evet arkadaşlar. Çabuk. Adam öldür adamı, gel gel gel. Sen gel sen gel sen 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 sen. Koş koş koş. Bak. Aç senin ben var ya, aç. Arkadaşlar. Öl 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 öl. Hadi öleceğim. Koş koş koş.
Ba biz blue değilmişiz. Biz blue değilmişiz. Direkt ben arkadaşlar. Heh, gel gel gel. Oo, bizde V I P var. Oo, çok güzel, bizde V I P var. Çok güzel. Al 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 lan. Senin ben var ya. Alayım mı? Ah, şarjım bitti. Oo, oh, oh, çok güzel. Ne lazım bana da? Çubuk. Evet arkadaşlar. Setimiz çok iyi. Ölürsek ne yapalım? Arkadaşlar bu kadar. Ah, ditmece başlıyoruz. Ditmece. Evet arkadaşlar, kazandık. Bir videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan kanala abone olmayı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.